O kadar büyük bir Rabbimiz var ki Et-Tevvab isminle tövbeleri kabul eden, kuluna çok merhametli olan, rahmeti gadabını geçmiş olan çok büyük bir Rabbimiz var. Kendisine bir adım gelene 10 adım gelen, yani bir arşın gelene 10 arşın gelen, kuluna şah damarından daha yakın olan, kendisine dua ettiklerinde duasına icabet eden, kuluna boynundaki damardan daha yakın olan, rahmeti sonsuz, yüceler yücesi, Et-Tevvab isminle tevbeleri kabul eden, El-Afuv isminle affeden, yüceler yücesi çok büyük bir Rabbimiz var. Yeter ki kul ona ortak koşmasın. Yeter ki kul onun razı olduğu bir kul olsun. Yeter ki kul yaratılış gayesini idrak etsin. Yeter ki kul Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye layık bir kul olsun. Şirksiz, küfürsüz, bidatsız, tertemiz ibadetleri, amelleri olsun. Sadece Rabbini yüceltsin. Sadece Rabbini büyüklesin. Sadece Rabbine kulluk etsin. Sadece Rabbine ibadet etsin. Yeter ki o kadar çok büyük, rahmeti, merhameti sonsuz olan bir Rabbimiz var. <coughs> Rahmeti sonsuz bir Rabbimiz var. Keremin sonsuz bir Rabbimiz var. Kuluna şah damarından yakın olan, rahmeti sonsuz bir Rabbimiz var. Tevbe etsin yüce Rabbine, güven sığın onun sonsuz rahmetine. Sadece onu tevhid et, yücelt. Tevhid et, yüceler yücesi Rabbini. Sakın ona ortaklar koşma. Güven dayansın yüce Rahman'a. Sadece onu tevhid et, ona kulluk et. Sakın ona hiç ortaklar koşma. Tevbe etsin yüce Rabbine, güven sığın onun sonsuz rahmetine. Yalnız ona kulluk et, onu tevhid et. Güven Rabbinin sonsuz merhametine.
Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Hayırlısıyla böyle bir kısa bir söyleşi Rabbimizi yüceltme, güvenme babında, ona tövbe etme babında, Et-Tevvab isminde tövbeleri kabul etme babında hayırlısıyla böyle kısa bir söyleşi ve istediler. Yine bir kardeşimizin böyle hatırını kırmayalım dedik. Bizim o kadar büyük Rabbimiz var ki kardeşler, dediğim gibi Et-Tevvab isminde tövbeleri kabul eden, kuluna şah damarından daha yakın olan, rahmeti, keremi, lütfu sonsuz olan çok güzel bir Rabbimiz var. Yeter ki kul onu tevhid etsin, ona ortak koşmasın, yaratılış gayesini idrak etsin, şeytan ve tüm tapınan tağutları reddetsin. Kardeşler, ona kafi gelir. Rabbin huzuruna şirksiz ve onun razı olduğu şekilde gitsin, ona kafi gelir. İşte bizim o kadar büyük Rabbimiz var. Kuluna şu boynumuzdaki şah damarından daha yakın olan çok güzel bir Rabbimiz var. Öyleyse onun razı olduğu bir kul olalım. Onu tevhid edelim, ona ortaklar koşmayalım. Yaratılış gayemizi idrak edelim. Şeytanla tüm tapınan tağutları red edelim ki Rabbimizin razı olduğu kul olarak bu dünyaya veda edelim. Rabbime emanet olun. Selamun Aleyküm kardeşler.